Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when I come for you? Bad boys, bad boys. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? Kardeşim. Bir dakika. Dur lan sesini. Alo, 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 alo.
Selamun aleyküm.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Boğazım çok kötü.
Ne var lan? Gel abi gel.
Doktor musunuz?
Gel abi ben
Doktor bey.
Tamam.
Doktor bey.
Tamam götürün.
Doktor değilim.
Arkadaşlar videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir modla, doktor moduyla karşınızdayım. Oynat bakalım nasıl eşanlıklar yapacağım. Tabii ki şimdi beğenicikleri bastığınız sürece ben de bunları kaldırmaya basacağım. Tamam.
Pantolonunu çıkar.
Kim doktor kimdi burada?
Benim abi.
Tamam. Benim bir boğazım ağrıyor. Bir boğazıma.
Tamam yatağa yat, yatağa yat. Üstünü çıkar.
Boğazım ağrırken üstümü niye çıkartıyorum? Niçin beni yatağa yatırın ya? Gerizekalım bu Ömer.
Kardeşim biz yemin ettik, yemin yemin.
Bu doktor sahte doktor.
Hipokrat yemini ettik Hayır biz yemin ettik Hipokrat yemini ama ben yemin ederken ayağımı kaldırdım.
kardeşim sen.
Doktorların da bir yemini.
Hipotron mu?
Ebelik mi? O at yarışı değil mi?
At yarışı mı o? Tamam. Arkadaşlar ben altılı ganyan oynuyorum.
Hadi bakayım. Benim burada bir tane tüp görevim var abi. Şimdi tüpleri hazırlıyorum. Senin aşını hazırlıyorum, tamam mı? Bu aşıyı olacaksın. Korona morona hiçbir şey kalmaz. Ben şuradan bir vent atayım.
Kaç saniye sürüyor bu? Vent mi? Lan. Arkadaşlar her neyse gayet güzel bir medik moduyla sizlerin karşısındayız. Olaycığı hemen hızlı hızlı bir şekilde anlatayım. Ben birilerinin ölülerini mede götürüp insanları kaldırabiliyorum. Onun yanı sırasında abi yani ölen bir insanı canlandırabiliyorum ama öldürdüğüm, yani birisi öldüğü zaman canlandırdığım insan info veremiyor. Yani kim öldürdü diye bunu söyleyemiyor kendisine. Onun yanı sırasında abi şey de yapamıyor. Oy da veremiyor. Ama en azından o an yaşayan insanlar için oyundaki görev bitirmesi için işe yarıyor.
<laughs> Yok mu Kaan halletmiş?
Var gel.
Aa daha iyi bir fikrim var. Ekstoları halledelim ilk önce.
Aa evet.
<laughs>
İşte geçen bir kuş gördüm. Baktım uçuyordu.
Aynen.
Dedim bu kuşa. Kaan bir gelsene.
Efendim Kaan.
Eğer bu mod somut bir şey olsaydı.
Efendim.
Kim doktor? Ne?
Aa!
Oğlum bu ne?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Saliseyle kaçırdım. Report'a götürdüm mouse'u.
Ben hiç beklemiyordum ikisinin impostor olmasını. Vay şerefsizler. Şafak sesini duyuyorsan malsın.
Sesimi duyuyorsa sen var ya tam bir malsın mal. Şerefsiz nasıl ikinize gelebiliyor ya?
Doktor, doktor, doktor,
Doktor, gel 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 doktor ayırıyorum.
Doktor, doktor,
Lazım doktor, doktor. Doktor yok mu?
Doktor, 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 doktor.
Ölürsem sonra
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Nerede? Nerede aslan parçası? Yok bakacağım. Bakmam lazım önce bir.
Gel gel gel.
Neresi? Ne oldu aslan parçası?
Bir değil iki tane, bir değil iki tane.
Nasıl bir değil iki tane?
İnanamadım abi, gözlerime inanamadım abi. Bak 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 abi nasıl pişmiş.
Bu kim? Bu kim?
O Can'la Kaan. Bence Kaan'ı boş verelim.
Bence de. Ben editörüm daha önemli. Editörüm! Editörüm! Can! Nani'yi aç! Nani'yi aç Emir! Nani'yi aç! Nani olur mu öyle bir şey ya? Can! Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Cancım. Cancım.
Bu arada impostorların akrabalarını
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleykümselam.
biraz.
Ne?
Allah'ın selamını verdik diye.
Ne oldu? Dur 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 Zekaz Zekaz. Can gel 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 benimle gel Can. Can'ı seni bırakamam. Senin doktor muayenesinde olman lazım 24 saat. Gel benimle.
Arkadaşlar bu arada ben doktorum.
Doktor bey bir şey söyleyebilir miyim? Şikayetim var. Hafif midem bulanıyor, biraz başım ağrıyor.
Gel yanımda gel. Ben sana vereceğim bir şey. Çekilin çekilin. Arkadaşlar bu nedir ya? Dur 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 dur.
Oyun mu yapıyoruz? Bu ne rezillik ya?
Zekaz!
Lan mı var?
Arkadaşlar.
Doktor koru doktor.
Dur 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 dur. Elektriği açın. Elektriği açın. Çöpe atacağım, çöpe atacağım.
Size info vereyim mi?
Nereye götürüyorlar?
Oğlum nasıl iki kez ölebiliyorum ya? Ben nasıl bir celavetim ya? Abi Şafak. Neredesin lan?
Kuştur, beni öldüren kuştur, beni öldüren.
Şafak nerede? Oğlum ikinci kez ölüyorum lan. Şafak sen var ya tam bir şerefsizsin ya.
Abi Zekaz'ı.
Ya Şafak.
Barış abi, Zekaz-
Çöpe atacağım, çöpe atacağım, çöpe atacağım. Açın çöp makinesini. Açın.
Kim abi, Zekaz mı?
Çöpe açın, çöpe açın.
Abi.
Açın kapıyı. Aha. Doktor nerede? Doktor nerede?
Barış abi nereye götürüyor? Barış abi nereye götürüyor?
Oğlum çöpe atacaktım lan. Ha, olmadı.
Doktor nerede?
Lan bu ne? Lan ne oluyor?
Barış abi Zekaz'ı boş ver. Kuzenimi kaldır abi. O benim kuzenim Barış abi. Barış abi kuzenimi boş ver.
Kaan kal lan orada. <laughs> Bu ne? Bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kapıyı kapattılar. Diğer taraf, diğer yolu aç, diğer yolu aç. Ver seni diğer yol.
Selamun aleyküm. Benim adım.
Arkadaşlar, impostor olan varsa vent atsın, diğer tarafta kapıyı açsın.
Ben koronavirüsü.
Ben oradaki kapıyı abi.
Ben zombi.
Arkadaşlar.
Barış abi kaldırma. Barış abi bir saniye.
Arkadaşlar çok özel bir şey yapmam lazım. Geri çekilin. Herkes geri çekilsin buradan. Herkesi geri çekin. Can bir defa öldü. Gene ölecek. Şu anki uyandığında sıkıntı olabilir. Piveciğim gider misin oradan bir saniye? Pive!
Abi görev yapıyorum. Abi.
Arkadaşlar bir mutasyon ne oluyor lan? Bir mutasyon na Zekacığım bir ha kaldırmıyorum koyayım ya.
Kaldırma abi.
Abi yine mi?
Abi canım.
Kalk kalk ya. Aslan benim be.
Abi zombi olmuş abi.
Koronavirüs
Abi koş koş.
Her canlandı
Bu arada bir şey söyleyeyim mi abi? Beni niye kaldırıyorsun ki? Rahat rahat ölsem daha iyi ya. 7 kişinin arasında öldürdü beni ya.
Nasıl yani?
Ben görmedim ki.
Abi ışığı kesti, 7 kişinin arasında beni vurdu ya. Bak.
Elektrik kapalıydı. Neyse arkadaşlar görevinizi yapın. Can, zekanz. Can'la zekanz nerede? Can'la zekanz lazım. Can gel yanıma. Zekanz. Lan Can gel yanıma gel. Zekanz nerede?
Abi iki kere sürükledin ya. Götümde pişik oluştu. Bir krem versene.
Gel şuraya. Geç. Geç şuraya. Vazelinli ama ha.
Vazelin mi?
Bak bak arkadaşlar herkes bu odayı bir terk etsin. Can ve Zekans kalsın burada. İnsanlıkta bak, insanlığını kaybeden insanlar kalsın. Ömer bir lan! Sarı dolar yiyeceğim şimdi. Git şuradan.
Ömer git lan.
Şimdi Abicim gider misiniz şuradan?
Kuş uçuyordu.
Allah Zekans, Can gelin buraya. Zekans, maymun gel. Gel gel. Gelin. Arkadaşlar şimdi siz imposter değilsiniz, bundan eminim. Tamam mı? Sizin kesinlikle benimle beraber oynamanız lazım. Ben doktor kimliğimi ifşaladım. Tamam mı? Anlıyor musunuz? Zombice mi konuşayım? Anladın mı Zekans?
Abi Ömer ölürse kaldırma.
Anladın mı Kaan?
Işıklar yaklaşır.
Bir şey soracağım.
Ne var?
Mal mısınız?
Bak nasıl kendine geldi. <laughs> Kaan kendine geldi. Arkadaşlar neyse şu an doktor videosunda olduğum belli olduğu için bir beğeni dilenir misiniz arkadaşlar şu an?
Abi arkadaşlar katili söyleyeyim mi sana?
Yok yok ama o şerefsizi biraz.
Bu abi burada biri.
Arkadaşlar siz güzel beğeneceğinizi, abone olmanızı atın. Gerisini bana bırakın. Doktor G çözecek. Hadi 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 yürüyün elektriği çözelim. Zekans.
Barış abi.
Eksto ha.
Aklına gelecek en şerefsiz iki kişi impostor.
Emir'le Şafak mı?
Emir, Emir.
Sadece ölüleri öldürmemiz yok mu? Tilt edelim. Ben Can'ı öldürdüm ben. <laughs> Elektriği kesip ölüleri öldürürsün. İlk bende, rahat ol, sonra sen.
Merhaba.
Nani nani nani. Ne oluyor kardeşim, ne bu tantana?
Ne yani?
Neyse devam edelim.
Tamam mısın? Nasıl değilsin ya?
Işığı biz açalım zaten, biz ölüyüz abi.
Dur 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 dur. Canla zekanz yanından kaçmasın. Gel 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 gel. Abicim görevlerinizi yapar mı? Ben sizi boş boşuna mı kaldırdım abi?
Abi Kaan hala impostor olabilir. Bence yine de asalım Kaan.
Ne oluyor kardeşim?
Vito, burası biraz kalabalıklaşsın lütfen.
Üstüne. Son doğan et.
Kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım.
Işıklar kapandı, ışıklar kapandı. Işıklar kapandı.
Açtım kardeşim, sıkıntı yok, sıfır sıkıntı.
Burada ben satayım mı?
Yeter artık be.
Abi olmayan vent atsın de vent atacağım.
Abicim. Ya git ya. Götün yiyorsa vent at lan.
Götüm yemiyor, başka bir şey.
Hadi hadi hadi, benim ekstola sekürlerim nerede benim? Zekanz nerede?
Abi Zekanz bir daha öldürdüler herhalde.
Zekanz yalama oldu bu arada. Yalaya yalaya bir hal oldu.
Gel hele gel gel.
Neye gülüyordunuz? Neye gülüyorsunuz?
Sen impostersın gel, gel beni şurada bir öldür.
Niye? Nereden çıktı o?
Impostersın oğlum, biliyorum, gel ya. Herkes biliyor artık.
Kim biliyor mesela?
Herkes biliyor kanka.
Dur bakayım. İyi eğlenceler Ömer.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. <laughs> Keko şafak.
Allah'ım ben de öyleyim ya Rabbim. Allah'ım al canımı.
Mal yemin ediyorum ya.
Mal ya.
Yemin ediyorum mal. Ben bu şehirde niçin doktor oldum anlamıyorum ki. Ben burada niye doktor oldum ya?
Ölürsem sorumlusu Barış Can'dır.
Ömer gel yanıma Ömer, ben sana güvendim. Gel.
Gel abi.
Ömer imposter mısın lan cidden?
Hayır abi.
Tamam gel.
Imposter değilim.
Gel.
Imposter olsam söylerim.
Ömer birileri öldü. Birileri öldü.
Bence birileri ölmedi abi.
Şu benzini basacağım.
Var mı? Çok, çok korkutucu buralar, yardım edin.
Ben seni koruyorum abi.
Aa Barış abi.
Aa! Ya yeter ya oğlum, 3 kere öldüm, 3 kere ya.
Bak.
<laughs> 3 kere de ölmezsin ya. Bir oyunda 3 kere de ölmezsin ya.
<laughs> Yeter ya.
Kim veriyor bu elektriği? Zırt pırt ya. Aha aha aha. Barış.
Abi gel gel kameraya bakalım.
Bakıyorum ben.
Ömer salak salak hareket yapma. Gel ben doktorum ya. Gelin ya.
Korurum.
Temir hayır hayır.
Bir tane kesin kesti. Gel gel. Bir tane kesin navigasyonda birini kesti.
Gel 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 bakalım.
La doktor bulun doktor. Ben artık uyanmak istemiyorum ya.
<laughs> Doktor bey beni öldüren yok mu?
Doktor.
Ben artık uyanmak istemiyorum ya.
Oğlum var ya impostor olup bak.
Ne yapıyor? Senin cesedinde dayıyor bak.
Bak bak <laughs> impostor olup report vermek de iyi.
Kaan beni duyuyorsan bana bir sinyal gönder.
Bak gönderiyorum. Çöpe attım.
Kaan beni duyuyorsan bana bir sinyal gönder. Kendi kendime konuşmadan.
Çöpe attım. Çöpe attım.
Tamam ben senin cesedini koruyorum.
Doktor.
Aha anladı lan sinyali.
Arkadaşlar çok şerefsizlik dönüyor ya. Ben bu şerefsiz...
Doktor. İki tane ceset var.
Kaçın lan! Kurtardım kurtardım kurtardım. Hop hop. Hop. Bak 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 bizi s**ler s**ler, can dayan. Can nefes al. Gözünü kapatma Can.
Bu nasıl doktor oğlum ya? Sürüklemekten çürüdüm ya.
Can dayan. Can. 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 Allah belanı vermesin. Mario'nun 3 canı vardı bak bu son can.
Ya gelin gelin size diğer cesedi göstereceğim. Gel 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 abi zekanz da öldü gel.
Benim bu gidin lan.
Aha. Ben Can'a gidiyorum.
Medik. Dur ben bir götüreyim onu tekrar.
Maymun Kaan mı ölmüş gene?
Ha ananı avradını. Aa. Aa ben de öldüm lan. Dur belki canlanırım ya. Doktor bey. Doktor bey ruhumu duyun.
Nasıl ya?
3 kere öldüm ya. 3 kere öldüm ya.
Çöpün oraya atmışlar bir de.
Yeter. İmpostor adam lütfen kesme.
Katie.
Dur şunu çöpe attım.
Bak sen var ya çok yalan.
Dur.
Abi zekanzı kaldı.
Zekans yeter artık ya. Çok çok kalktı. Zekan
Kaldırmadınız.
Abi
Arkadaşlar. Arkadaşlar
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Ayıp ha.
böyle olmaz bu oyun.
Bak ben sana herkes biliyor dedim seni.
Bu oyun böyle olmaz.
Ya impostorlar biraz kendinize saygınız varsa beni daha kesmezsiniz ya. Ya
Ya bu kimin ölü?
Yeter ya. 4 oldu ya. Bir oyunda ölme rekoru kırdım ya.
Barış abi bu kimin ölüsü? Bu kimin ölüsü? Ona göre reporta basacağım.
Zega.
Zegabon.
Ha Zegabon'u diriltelim o zaman.
Zegacığım iyi misin aslan parçası?
İyiyim iyiyim.
Görevin daha bitmedi. Devam et. Devam et.
Ben görevleri bitirdim ama.
Elektrik, elektrik.
Elektriğe gidelim.
Ben ışığı açayım. Tamam ben ışığı açarım. Ben ışığı açmaya... Aa burada ölü var. Aa Can yine ölmüş. Can
Oğlum yeter lan, çocuğu laşka ettiniz ya. Çocuk laşka oldu be kardeş.
Dedim ki biraz saygınız varsa beni daha kesmezsiniz derken cümleyi bitirmeden kestiler ya.
Bekle, bekle.
Ömer benle gelsene Ömer.
Saygısız şerefsizler ya.
Şafak Şafak yaptın harbiden.
Oğlum kill kill. Katie öldü Katie. Doktor.
Oha Şafak'la Emir.
5 oldu 5. 5 kere öldüm ya. Bir oyunda 5 kere öldüm 5.
Vur şunu vur.
Oha Şafak'la Emir.
Oha, Ömer ne yapıyorsun lan? Ömer ne yapıyorsun lan?
Kimsenin ölmesine izin vermeyeceğim. Hayır, ölecekler tabii ki de kaldıracağım. Maymun aman zekas. Burada bir daha mı öldü? Burada bir daha mı öldü? Zekans dayan aslanım. Dayan. Bulacağız onları.
Barış abi, Barış abi, Katie ile Can'ı bir daha kestiler. Şafak Demir, Barış abi. Barış abi, Şafak Demir, Barış abi hepsini dirilt. Barış abi çabuk.
Dur ya. Dur lan. Oğlum bak maaşlarım ödenmiyor. Elektriği açın gerizekalılar.
Bir şey söyleyeyim mi? Bacaklarım tut.
Ya Emir. Emir şerefsiz.
Hayır hayır, ben değilim abi, Kaan öldürdü.
Abi report.
Seri emergency, seri emergency.
Gel.
Gel. Oğlum 6 kere öldüm lan, 6.
Gel seri emergency gel.
Hayır, rapor emergency basmayın. Herkesin yaşamasını istiyorum.
Abi ben değilim, ben değilim. Barış abi gel buraya.
Emir Emir hayır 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 Emir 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 Emir.
Abi hayır ya.
Hayır be. Yapamadım, kurtaramadım be.
Bu ne ya?
Emir Emir
Barış abi Can 6 kez öldü.
Yani ben hayatımda bu kadar saygısız impostor görmedim. Ölüye bile saygıları yok ya.
Arkadaşlar bir durun, bir durun. Ben Şafak mıdır değil midir bilemiyorum ama Emir %100, %100 önümde kill aldı.
Abi gözümün önünde Şafak, Emir, Katie ile Can'ı kesti. Gözümün önünde.
Hayır hayır, beni öldürmeyin. Hayır,
Konuşabilir miyim? Konuşabilir miyim?
Ya git Emir ya.
Barış abi, Barış abi.
Kameran açık mı? Şu an kayıtta mısın?
Kayıttayım.
Yüz ifadeni lütfen bir daha söylesene o kameraya. <laughs>
Abi ben suçsuzum, suçsuz.
Evet Şafak, sendeyiz.
Dur dur bir şey demek istiyorum abi. Bir kuş varmış. Diğer kuş bir kuşa demiş ki neden kuşsun? O da demiş ki çünkü ben kuşum demiş. Öyle işte. Tamam.
<laughs> Güzel.
Dur hikayeyi unuttum şu an, bunun doğrusu neydi ya?
<laughs> Ben unuttum. Barış abi zaten Emir'in olduğu %100 belli. Diğeri de Ömer'di. Emir'le ben dedi.
Ya, bendik hiçbir şey yok.
Ömer'le Emir gözümün önünde Katie ile Can'ı öldürdü.
Bu arada Ömer olma ihtimali neden var diye düşünüyorum. Emir'le Ömer beraber takılıyor sürekli.
Abi Medvey'in önünde ikisini de kestiler bu arada.
Abi bir şey değil mi? Madem ben de ediyorum Ömer de yazsın. Önümde kesti yani. Ben böyle bir rezalet görmedim. Canı kesip duruyor abi de utanmadan.
İyi eğlenceler Ömer.
Barış abi.
Hayır hayır Emir'e Emir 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 Emir.
Tamam önce Emir.
Hayır abi hayır.
Emir.
Kaan.
Emir. Ya ne yaparsınız?
Abi 3 ölü var, 3 ölü var, 3 ölü var, 3 ölü var.
3 ölü skip attı.
Skip attık, vermeyen var.
Abicim.
Ben Emir'e verdim. Ömer vermemiş bu arada.
Hayır, Zegabon da ölü kalkıyor.
Ben Emir'e verdim.
Abi Ömer.
Zegabon da ölü. Zegabon.
Abi Zegabon da ölüydü ya. 3 skip attık biz.
Zegabon'un maskeden gözükmüyor ki.
Arkadaşlar bir durun şurada. Bir durun şurada. Toplanın bir.
Ne bir şey konuşmamız lazım abi. Abi ölüler bir ayrılabilir mi? Ölüler bir ayrılabilir.
Abi,
Vermeyin şu elektriği artık ya.
Görevleri oynayacağız abi. Görevleri oynayacağız. Go. Açın elektriği.
Beni artık öldürmeyin ya.
Beni artık öldürmeyin.
Şerefsiz.
İmpostor adam, beni lütfen vurma.
Ya 6 6.
Ah, soluna bastım.
Ya kim bastı?
Ben bastım abi.
Ömer. Bir daha sakın ama sakın basma. Birisi bıçaklansaydı bir bok yiyemeyecektik. Şu an görevlerden kazanabiliyoruz. Bak Zegabon oy veremiyor.
Abi
Can oy veremiyor. Zekanz oy veremiyor. Anladın mı?
Skip gidiyor, tamam mı?
Evet tamam, hep beraber Emir'e verin bakayım ne olacak, gene görelim.
Ben verdim.
Verdim.
Az önce Zekanza verdiler diyor.
3'e 3 olacak galiba.
Abi 3'e 3 olacak. Ana.
Yo, doğru.
Ne oluyor?
Az önce bir kişi Zekanza, bir kişi
Lito şerefsizi, Lito şerefsizi, imposter mısın lan it?
Ben üçüncü impostor değilim ya. Ne alaka? Ben ne yaptım yine ya? Yeter ya.
Allah aşkına kamera kaydından gösterin şunun kim oy verdiğini.
Kuzen gel la gel artık oğlum, yanında dolan ya.
Bir dakika, pive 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 ne? Bana da ver, bana da ver, ben de doktorum. Ben doktorum daha doğrusu. Ben de doktorum daha.
Abi sırrı ne biliyor musun?
Ne?
31.
Sıç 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 as as as.
Oğlum siz, ben bunları niye kaldırdım ki? Ben bunları ne için kaldırdım? Vallahi. Bunları kaldıracağıma yani şeyim ya, tövbe tövbe. Bak ben tekim ha. Ben tekim. Beni şu an burada kimse yani silkseler kimsenin haberi olmayacak. Oğlum tekim tekim. Beni duyuyor musun? Ha kurtarın beni ya. Mal mısınız? Lan beni ayırmayın. Exto. Zekans. Nankörlük yapma. Beraber oynamamız lazım. Tamam hadi beraber. Ben ölürsem biter.
Abicim nedir ya?
Görev yapmamız lazım. Diğer türlü zor kazanıyoruz.
Şafak 2 gram adamlığın varsa öldürsün.
Shield'da görevim var. Shield'da görevim var.
Bu Ömer nerede? Kill mi arıyor acaba? İyi eğlenceler.
Sen nereye gidiyorsun? Bırak KFC'yi.
Can! Can!
Can ayrılma lan.
Ben görev yapıyorum, görev.
Aa geldi.
Canı kaldırdığıma pişmanım ya.
Abi 5 kere kaldırdın ya beni.
Abicim beni tek bırakmamanız gerek. Ben doktorum ya. Bak sizi ben kaldırdım. Karşıda para bile almadım ya.
Yine ben öleceğim. Yine ben öleceğim. Beni bırakmayın. Bak ışığı kesiyorlar beni, sonra beni kes.
Aa Ömer.
Aha. Ceset.
Ömer gözünün önünde kill aldı bu arada.
Hayır, Şafak aldı lan.
Kes lan, nerede Şafak aldı?
Şafak aldı oğlum, mal mısın?
Peki ben şimdi ölüyüm ya. Bunu gördüm, info verebiliyor muyum?
Hayır, raporladın mı sen?
Tabii verebiliyor, sadece seni öldüreni söyleyemiyor.
Evet, seni öldüreni söyleyemiyorsun. Ama bir şey daha söyleyeceğim.
Ama teknik olarak da Kaan'ı öldüren impostor olduğu için söylese.
Ya ama öyle olmaz.
Kaan'cığım bir şey söyleyeceğim.
Geri vites.
Neden adamı raporladın?
Biz kaldırıp konuşacaktık adamla belki.
Ben mi? Bir dakika, köpekler çıldırdı abi.
Abi zaten ölmüş, asmamız yok mu şunu ya?
Evet la, hadi dedik bize kanza sal.
Mal mısın sen ya?
Abi sana Sen niye bir dakika ya, ben seni kaldırdım, niye kıskanıp bu adamı kaldırmama izin vermiyorsun?
Sen ya?
Bu adamı kıskanıyorsun.
Harbiden abi yatır bir de aşağı.
İşte
Abi Can dedi ki abi bak Can benim prem ya, hani biz çok öldük ya onunla. Can bana dedi ki kardeşim dedi bak ben de 6 kez öldüm dedi.
Kaldıramıyorum dedi hayatımda bu kadar şeyi dedi. Bir daha ölürsem bana dokanmayın dedi. Beni reportlayın dedi. Şu şerefsiz artık alsın dedi. 7 kez kesti beni dedi. Ondan dolayı ben reportladım.
Mi bu?
Gördüm ben. Evet vasiyeti buydu. Can'a sorarsınız.
Abi
O zaman Zekanz'ı asıyoruz.
Şafak gözümün önünde vurdu.
Ben Zekanz'ı astım bu arada, söyleyeyim size.
Kalkanları kıskandığı
O zaman abi Can'ın vasiyetine ihanet ediyorsunuz abi. Ben Can'la öteki dünyada sevgililiğe devam ederim. Siz yatın aşağı hadi bakayım bay bay.
Salak herif sen var ya milleti kıskanıyorsun. Bırak anasını satayım. Bırak da kaldırayım ya.
Abi adamın vasiyetini yerine getiriyorum. Ne kıskanması
Abi bu adam vasiyeti yok. Yok siz info veremiyorsunuz. Vasiyet ne lan? Nerenize çıkartıyoruz vasiyeti?
Hayırlı işler Zekans.
Gelin şu elektriği açalım. Yürü.
Geliyorum.
Şafak beni vurmazsan adam değilsin lan.
Ben feda edebilirim.
Aa sen impostor olduğun için nasıl bu kadar rahat konuşuyorsun lan? Diğer impostor olduğumda harcayacağım seni ha.
Benim gel yanıma gelin. Bir bak benim yanımı boş bırakmamanız lazım.
Barış abi bir şey konuşabilir
Ha.
Lan oğlum ben öleyim zaten.
Özel bir şey konuşmak istiyorum Barış
Lan oynayın oğlum.
Şafak bir oyun önce seninle özel bir şey konuştum. Hiç güzel şeyler olmadı. Yok.
Gel kardeşim görevi.
Özel değildik o zaman. Emir vardı ama.
Ne oldu? Tamam.
Zegabon, bak Zegabon. Kesersen zaten ben olduğum belli olacak, oyun bitecek. Kesmeyeceğim.
Ben ölüden döndüm oğlum ben.
Tamam. Hayır zaten Barış abi ölürse benden bilinecek şu an.
Tamam Zega info veremeyecek diye bir anlaşma yapalım seninle.
Tamam Zega info veremeyecek. Tamam Zega gelin biraz sesimizi duymasınlar. Abi net Ömer imposter bu arada net. Gözümle gördüm. Öyle biraz ses çıkarmadım ama iyi eğlenceler dileyeceğiz Ömer'e.
Ben ikinizden şüpheleniyorum.
Abi bak Emir'le bak ha ikimizden derken Ömer'le ben. Bak seni olay anına götüreceğim abi gel.
Bekle şunu bir yapayım öyle.
Tamam belki Ömer ve Litoz bizi salsanıza be.
Salmıyoruz, görev yapıyorum kardeşim. Senin impostor olduğu için görevin yok.
Kardeşim, yeter.
Biliyoruz.
O ne lan?
Gel. Gel abi yukarı yukarı.
Yukarıda görevim var.
Pive sen git. Pive sen git be. Git be Pive.
Hoş lan.
Git git be git.
Ha.
Abi bak. Bak tam burada. Bak ben geçiyordum tamam mı? İlk geldim Emir buradaydı. Zaten Emir'in gözü önünde, hani benim gözümün önünde Emir kill alınca ben ses etmediğimden Emir kill aldı. Ondan sonra Ömer de buradaydı. Panikledi gitti Katie'yi kesti. Onun üstüne. Ondan sonra bir anda Emir'le benim olduğumda hani şey olacağını bildiğinde git mi buradan? Git mi buradan?
Ya Barış abi inandın mı şimdi Şafak'ın anlattıklarına?
Git mi buradan?
Tamam bak gelin beni alsın bak.
Bizi mi duyuyorsun lan?
Gel beni as tamam mı? Gelin beni alsın. Gelin beni alsın.
Barış abi. Dur son bir şey söyleyeceğim Barış abi ondan sonra.
Basma.
Ömer git be.
Ya söyle oğlum, yo söyle, yanımda söyle.
Hayır,
Imposter'sın yo söyle. Niye bak abi yanımda konuşmuyor, çekiniyor. Niye biliyor musun?
Şafak, Ömer, Şafak, Ömer, siz burada bir kalın şurada, tam burada.
Yalanlayacağım biliyorum.
Tamam.
Bir tartışın. Zega gelsene benimle 2 saniye.
Abi cahille söz
Efendim
Bak şimdi bunlardan bir tanesi birbirini bıçaklayacak. Çok fazla gelemeyecekler.
Öyle ben de yapmazlar bu arada.
Bak bak yaparlar oğlum, ikisi de manyak manyak bunların. Bunların kendilerine gram saygısı yok. Gel görevlerimi yapayım ben.
Tamam ben koruyorum seni artık.
Gel gel. Bu ne ya? Oğlum benim paramı maaşımı kim ödeyecek ya? Oğlum böyle bir bu kadar bir şu an 50 tane ameliyata. Yürü git lan buradan pive.
Oğlum ne oluyor ya? Hoş.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? 50 tane ameliyata girdim ya.
Amık kuduzu hoş lan.
50 tane ameliyata girdim 50. Pive görevini bitirdin mi?
2 tane var abi.
Yapsana piç. Tövbe tövbe. Ben anlamıyorum ya. Bak ben bu şehire fazlayım ha.
Kimi vur biliyor musun? Direkt Barış abi vur, oyunu kazanalım.
<laughs> Barış abi. Barış abi.
Vursana oğlum Barış abi.
Barış abi.
Ya git birini vursan oğlum.
Barış abi.
Vur, vur reportlayayım.
Ya beni bir vurun ya,
Vur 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 şunu vur. Ya gel vur.
Ya vur.
Ya gel vur. Söylemeyeceğim oğlum, vur şunu.
Bak elektrik kesildi. Kesin bir bok oldu.
Dibimde dur, dibimde dur, dibimde dur.
Gel önden git. Raporlama ama. Burada bırakmıştık.
Arkamda mısın?
Aha.
Barış abi.
Tamam görüyorum. Aha buradayım. Yürü yürü. Ne oluyor?
Tamam seni bekliyordum.
Barış abi gel gel bak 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 Şafak Pive'yi burada kesti, gel abi gel bak Şafak kesti burada.
Nerede Şafak?
Bak impostor olsam elektriği açıp göstermem.
Kesti, sen mi kestin?
Bak impostor olsam göstermem. Vent attı bir daha abi.
Sırf bunu söyleyebilmek için değil mi ulan adi herif seni.
Ya yürü git, ben sen miyim oğlum? Barış abi bak.
İnanılmaz.
Diye.
Aa,
Şafak yapma şunu ya.
İşte böyle kalırsınız işte. Hadi.
Şafak vur Zegabon'u.
kim?
At buradan ver.
Şafak Zegabon'u vur.
Abi inanılmaz ya.
Ya Şafak bir de RP yapıyor ya. Al gitti bu da. Report değil mi? Report değil mi lan?
Aa.
Aa ne oluyor lan?
Al işte.
Abi Ömer çok kötü ya.
Abi artık şunu verelim mi?
Abi gerçekten çok kötü.
Barış abi report'a basmasaydım bu sefer kazanamayacaktık. Çünkü otomatik skip'e gidecekti Zegabon'da.
Çok kötü. Çok kötü abi adam ya.
E Pive kime verdi?
Pive otomatik skip veriyor abi zaten.
Bir dakika Lito, Lito. Lito'yu da mı öldürdünüz?
Yo, Lito yaşıyor görünüyor.
Lito,
Lito?
Lito'yu boş ver abi, sen Şafak'a verelim geçelim abi. Easy.
Abi
Abicim veremeyeceğiz, veremeyeceğiz. Bir dakika. Veremeyeceğiz diyorum da. Bir dakika.
Ben Ömer'e verdim abi. Sen de verince otomatik 2 oy almış olacak Ömer. Lito hiç oy veremeyecek, Pive skip atmış olacak. Ben Ömer'e verdim abi. Sen de verince otomatik 2 oy almış olacak Ömer. Lito hiç oy veremeyecek, Pive skip atmış olacak. Bak elektrikteki kill almış, bir anda bir geldim üstüme kill atılmış. Adam kesip size götürmesi gayet basic bir olay. Ben de yapsam ben de aynısını yapardım.
İmkansız. Barış abi bak, eğer ben ölürsem şu an ve impostor değilsem, zaten değilim.
Ömer kaç görevin kaldı?
Benim 2 tane veya 3 tane görevim var.
Abi bu dakikaya kadar bak kaç dakika, 23 dakikadır kayıttayız, görevini bitiremediyse zaten ya çok kötü bir oyuncudur ya da impostordur. Başka bir açıklaması yok.
Abi skip geçelim bence ya.
Bence Ömer abi, Ömer lan.
Hayır oğlum, Şafak'a Oyun biter.
Nasıl bitiyor oğlum?
Impostor kazanıyor oğlum.
Hayır bir dakika, nasıl oluyor olay?
Kaç görevin kaldı?
Benim bitti.
Kanka anlatayım nasıl olacağını. Şimdi birini vuracaksın tamam. Atıyorum Lilsari'yi vurdum. Barış abi Lilsari'yi diriltecek tamam mı? Diğer tur Lilsari'yi Pive direkt skip geçecek. Tamam mı? Sen de skip'e basacaksın. 3 skip. Geriye 2 crewmate de sana verse yine kazanamıyoruz yani.
Ne anlatıyorsun Ömer?
İmkansız. İmkansız.
Neyse ben iyi eğlenceler diledim, oyumu attım.
Ben verdim Şafak'a.
Oy verme hakkın var mı?
Var.
Tamam, bir Şafak'a atsak 1 2 3 3 kişi kalıyoruz.
Abi,
Ömer birini kesse bile oyun kazanamıyoruz. Değil mi Lito?
Aynen. Abi şu an bak impostor asmazsak impostor oyunu kazanacak. Ben Zegabon'u o yüzden reportladım.
Abi ne alaka, nasıl kazanacak ya?
Kanka ölüler direkt yenebilir.
Lito, şöyle bir şey yapıyoruz. Şafağa veriyoruz tamam mı? Oldu oldu olmadı hemen Ömercan'ı basıp Ömer'e de veriyoruz. Ama ayrılmamamız lazım reaktör bile verse. Go.
Abi niye ben?
Go go go.
Go. Ben sen oğlum %60 sen %40 Ömer'di bu arada.
Kardeşim yat aşağı.
Yat aşağı Şafak. Ne oldu? Beni astırıyordun kardeşim. Hadi kendine iyi bak.
İyi eğlenceler Şafak. Uzay boşluğunda.
Uzatsam astırırdım da.
Ah güzel. Güzel abicim. Gayet güzel. Arkadaşlar benim paramı verebilir misiniz şu an bir video kapanışı yapmadan önce? Paralarımı verin, kaldırdım merkezi.
Bu kadar şerefsiz iki impostor.
Daha ne yapabilirim oğlum ya?
31 dolar var abi, alırsın.
Aldırtacağım ben sana, geliyorum. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Yemin ederim artık milleti kaldırmaktan ben yoruldum. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Bu ve bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve istediğiniz modları yorumlara yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Mayın mıdır, doktor mudur, işte ne bileyim kaptan modu mudur nedir, hangisini isterseniz bunları yoruma yazın. Biz de onlara daha fazla ağırlık vermeye çalışalım. Onun yanı sırasında halen daha abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri açarak direkt anında her video yüklediğimde bildirim alabilirsin ki bu çok önemli bir şey. Bizim videolar için fazlasıyla önemli bir şey. Her video yüklediğinde anında bildirim alıyorsunuz. Onun yanı sırasında ekranda gördüğünüz videoların hangisini izlemek isterseniz onlara da geçip izlemenizi tavsiye ederim. Bir tane de burada oynatma listeciği var Among Us'ın. Ona tıklayıp bütün Among Us videolarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ekibin de kanallarını açıklama linkinde bulabilirsiniz. Sağlıcakla bay bay.